Efendim işte bakınız takvimlere, Mayıs ayına sadece 10 gün kaldı ama kara kış yurdu halen terk etmedi. Hem doğu hem de batı illerde lapa lapa kar yağdı, yollar kapandı, hayat durma noktasına geldi. Şaka değil. Bahar geldi, hava ısınacak derken güne beyaz örtüyle uyanan vatandaş da şaşkına döndü doğal olarak. İşte bugün 20 Nisan, 20 Nisan günü yurttan kar manzaraları efendim.
Mevsim bahar ama hava kara kış.
Ambulans gördüğünüz gibi tünelde bekliyor yolun açılmasını.
Nisan'ın ortasında lapa lapa kar yağdı, güne beyaz örtüyle uyananlar büyük şaşkınlık yaşadı.
Hayret içindeyim. Bu baharda, bu mevsimde bu karın burada ne işi var, ben hayret ediyorum. Cehennem deresi dayı buraya.
Beklenen bahar yurda bu haftada gelmedi.
Yazın tozu dumanı, kışın karı boranı, vay haline ki 6 aydan fazla duranı.
Van'da yoğun kar yağışı Ocak ayını aratmadı. Yollar kapandı, ambulanslar, araçlar yollarda kaldı.
Ambulans gördüğünüz gibi tünelde bekliyor yolun açılmasını.
Kış lastiği olmayan sürücüler zor anlar yaşadı.
Zincir bağlamaya çalışıyoruz. Kaldık burada.
Görüş mesafesi zaman zaman sıfıra düşerken yollarda uzun araç kuyrukları oluştu.
Kurbaş geçidindeyiz. Burada sis görüş alanını sıfıra düşürmüş.
Erzurum'da etkili olan kar yağışı çileye döndü.
Perişan günlerimiz var efendim.
Hafta sonunda güneşli hava bekleyenler hayal kırıklığına uğradı.
Bu sene ne hikmetse bir türlü yaz gelmedi. Allah sonunu hayretsin diyelim, ne diyelim.
Kentte hayat durma noktasına gelirken trafik felç oldu.
Sıcak hava bekliyoruz, hava çok soğuk.
Kar yağışının ardından etkili olan dolu çok sayıda araçta hasara yol açtı.
Herkes denize girerken, baharı karşılarken biz burada doluyla mücadele ediyoruz.
Ve kara kışın yaşandığı bir diğer kent Ardahan'da her yer kar altında kaldı. Vatandaşlar beyaz esareti eğlenceye çevirdi.
Yazın tozu dumanı, kışın karı boranı, vay haline ki 6 aydan fazla duranı.
Yollar kapanınca işe çıkamayan taksiciler kar topu oynadı. Ve Kars'ta da benzer görüntüler vardı. Kar yağışı nedeniyle hayat durma noktasına geldi. Soğuk nedeniyle herkes eve kapandı. Baharın ortasında kara kışı yaşayan kent hayalet şehre döndü. Yoğun kar yağışının olduğu Muş'ta da kar kalınlığı 6 metreye ulaştı. Onlarca köy yolu ulaşıma kapandı. Kar savurma ve greyderlerle çalışma yapan ekip yolu açmak için uzun süre uğraştı. Kar nedeniyle 6 aydır kapalı olan Bayburt-Trabzon yolundaysa kar kalınlığı 5 metreye aştı. Bahar geldi ama yol hala kapalı. Aylardır ulaşım sağlanamayan yüzlerce köy yolunun açılması için çalışmalar sürüyor.
Burası da Tokat-Sivas yolu.
Yolda kaldık, bekliyoruz, mahsuruz şu anda.
Etkili olan kar yağışı trafiği felç etti. Uzun araç kuyrukları oluştu.
Aşkınız şu anda Nisan'ın 20'si, böyle hiçbir şey görmedik.
Ekipler karla kaplanan yolu açmak için çalışma başlattı. Ve İç Anadolu illerinde de kar yağışı etkili oldu.
Yozgat'ımızda Nisan ayının son haftalarına doğru yaklaştığımızda müthiş bir kar yağışı var.
Yozgat'ta çiçek açan ağaçlara kar yağdı, dondurucu soğuk meyve ağaçlarına zarar verdi.
Büyük ihtimal bu sene de meyve olmayacak.
Bazı yollar trafiğe kapanırken trafik kazaları yaşandı. Buz gibi havada donma tehlikesi geçiren sokak hayvanlarına vatandaşlar sahip çıktı.
Nisan ayında ilk defa karımız yağdı. Sokak hayvanlarına elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Kütahya'da etkili olan kar yağışı ise buzlanmaya neden oldu. Kayganlaşan yollarda sürücüler zor anlar yaşadı, belediye ekipleri tuzlama çalışması yaptı. Kayak sezonunun kapandığı Bursa Uludağ'da ise kar yağışı sevinçle karşılandı.
Uludağ'da kış bitmedi.
Kar kalınlığının 30 santime ulaştığı Uludağ'da kayak pistleri yeniden açılacak. Beyaz örtüye bürünen Karabük'te ise kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Fotoğraf makinesini alan o eşsiz manzarayı görüntülemek için sokağa çıktı.